Bırak fren al, bırak fren al, fren al. Göğüs bas, göğüs bas. Hafif sağ fren al, hafif sağ fren al, hafif sağ fren al. Göğüs bas, koş, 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 koş. Fren al, fren al, fren al, hap fren al, hap fren al. Hap fren al, hap. Yürü.
Bunun kalkışta ne böyle oldu?
Freni almadı, zayıf aldı.
Nasıl fren?
Soldan, soldan fren al. Soldan fren al. Soldan fren al. Sola doğru dön. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş sola, yavaş yavaş sola. Sola yavaş yavaş. Vücut ağırlığını da ver.
Müdür bayağı yükseldi bu.